Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacağınızı düşünüyorsunuz?
Hiçbir zaman Türkiye'de yaşadığım sürece kazanabileceğimi düşünmüyorum.
Çalışsak bile ekonomik özgürlük sayılmaz mı?
Enflasyon değerleri bu değerdeyken bence çok zor.
Hiç umut yok mu?
Hiç umut yok. Çok zor yani bence.
Ne yapacağız peki?
Yurt dışına gideceğiz. En mantıklısı. Ya da ekonomik özgürlük kazanamayıp normal yaşayabileceğimizin en iyisini yaşadığımızı düşüneceğiz Türkiye'de kalıp bence.
Peki ekonomik özgürlüğünüzü kazanmanızı düşündürecek rakam ne kadardır size göre?
Şu anda öyle bir rakam yok çünkü hani belli bir rakam söylesem bile günden güne rakam sürekli değişir. Dediğim gibi enflasyon oranı yüzünden her şey. Yani bugün ben 100 bin diyeyim size aylık ama yarın 100 bine hayatımı refah bir şekilde sürdürebileceğimin garantisi yok. O yüzden de belli bir rakam söylemek bence saçma olur Türkiye koşullarında diye düşünüyorum.
Yani ekonomik özgürlük biraz zor mu?
Bence bayağı zor, biraz değil. Yani hele ki Türkiye'de üniversite okuduktan sonra ekonomik özgürlüğünü kazanabileceğini düşünen kaç genç vardır? Sayısı çok az bence diye düşünüyorum.
Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacağınızı düşünüyorsunuz?
Abi burası Türkiye. İmkansız denen bir şey şimdi için. Yani gençlerimiz için de herkes kaçmaya yol arıyor.
Hiç umut yok mu?
Hiç umudumuz yok. Ben mesela 3 aydır ben işsizim. Çalışamıyorum. Bütün belgelerim var. Araba tamircisiyim ama hiçbir yere de giremiyorum. Yani ne yapacağız bilmiyoruz gençler.
Peki çalışsak mesela belli bir maaşlı işe girsek ekonomik özgürlük sayılır mı bu?
Hayır, sayılmaz. Çünkü 7/24 beyaz yakalı gibi oluyoruz yani bu hayatta. Matrix'ten kaçmamız lazım.
Ne yapacağız peki?
Ne yapmamız gerekiyor? Yani kendi işimizi kurmamız lazım ama önümüzde bir geleceğimiz yok. Yani bir aylık bir maaş kazanıyoruz ama yarısından çoğu kiraya, yani gerisi yani ihtiyaç olarak bile 30-40 milyar bile kazansak yani nasıl diyeyim? Ne diyorlar ona? Böyle
Refah içinde yaşayamaz mıyız?
yoksul bile sayılmıyoruz yani 30-40 milyar para kazansam bile kazanamıyorum yani. İmkansız denen bir şey. 17 milyar maaşla ben geleceğimi göremiyorum.
Yani hiç umut yok.
Hiç umudum yok. Üniversite okusak diyoruz 30-40 yaşına kadar okumamız lazım yani bu devirde okuyacaksak da okuyacağımız bölüm içinde. Hiçbir umudum yok yani.
Yani ekonomik özgürlük hayal mi?
Gözlülük hiçbir şeyimiz yok maalesef.
Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacaksınız?
Ben ekonomik özgürlüğü 70 yaşındayım da hala kazanamadım. Bir de özellikle daha önce sanayiciydim. Tam emekli de değilim ama çalışıyorum. İnsanların emek bundan sonra özgürlüğünü kazanması da biraz zor. Çünkü neden biliyor musunuz? Özgürlüğünü kazanmasını istemiyorlar. Aç insan sosyalleşemez. Sadece midesini düşünür. Midesini düşünen insan da işte böyle kim ne tarafa gideceğini bilmez.
Yani aslında çalışsak, iş bulsak bile ekonomik özgürlüğümüzü kazandığımız anlamına gelmiyor.
Aynen. Ekonomik özgürlüğünü kazandığın anlamına gelmiyor. Çünkü sen kazandıkça zaten giderlerin 5 katı artıyor. Yetişemiyorsun.
Yetişemiyorsun. Yetişebilenler azınlıkta, belli bir şey kesin para kazanıyor tabii. Ama kazanan kısmının altında bir de ezilenler var. Ezilenler maalesef görmüyor. Çünkü iktidar ezenlerin yanında değil, ezilenlerin yanında değil, ezilenleri ezenlerin yanında. İktidar ezenlerin yanındaysa yapacak bir şey yok.
Peki nasıl olacak bu? İnsanlar nasıl ekonomik özgürlüğe kavuşacak?
Değiştirmeyi öğrenecekler. Tamam mı? Değiştirmeyi öğrenecekler. Yani şeyle Hamas'ın nutuklara değil de diyecekler ki oy vermezsen sen de yoksun.
İktidar değişince ekonomik özgürlük devamında gelir mi sizce?
Getireni kadar değiştireceğiz. Gelene kadar değişmesi lazım. Yoksa öyle bir kişinin peşinden gidersek, şapkayı alıp 7 kere gidenlerin peşinden devamlı gidersek sonuçta değişmez bir şey. Ben 70 yaşındayım. 13 yaşımdan beri çalışıyorum. Ama ekonomik özgürlüğümü kazanamadım. Kazanamadım derken geçiniyorum. Sıkıntı yok ama ben desen ki sosyalleşemiyorum, bir kahve içerken 80 bin lira düşünüyorum, elim titriyor. Allah biraz cebinde telefonda iyiyse, biraz da bir kafede oturabiliyorsan özgürlük sayılır. Özgürlük bu değildir. Özgürlük sosyalleşmektir. Tatil yapabilmektir. İnsanlarla iletişim kurabilmektir. Ama bir arkadaşını davet edemezsin. Davet edersen çünkü hesap yüksek gelir.
Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacaksınız?
İnşallah 18 yaşımda çalışmaya başlayacağım en erken geç. Yani lazım zaten, bir çalışmadan bir şey yapamıyoruz. Yani şu anki durumu da biliyoruz, ailemden, ailemin şeyle geçiniyorum ama o bile zor oluyor. Şu an bir döner alamıyorum mesela kolay kolay, bütün param gidiyor.
Peki bu durumdan ekonomik özgürlüğe geçiş mümkün mü? Yapabilecek misiniz?
Umarım yani eğitime dikkat ederek yapacağım. Şu anda lisedeyim daha işte. Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Hala kaygı var. Ne kadar çok.
İyi. Geleceğe dair bir kaygılar söz konusu galiba.
Kesinlikle, kesinlikle abi.
Bilmem, kazanırım herhalde ya. Yani şu an bir düşüncem yok geleceğe yönelik.
Peki gelecekten umutlu muyuz?
Yani herhalde.
Ya belki olur diyorsun.
Belki olur.
Arkadaşınıza da soralım. Siz ekonomik özgürlüğünüzü kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yani tabii ki biraz şüpheli ama kazanılır ya, çalışınca yapılır diye düşünüyorum ben. Tabii günümüzün şartları birazcık daha bize zora soksa da bu konuda ben kesinlikle yani çalışan yapar kafasındayım.
Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacaksınız?
Ekonomik özgürlüğümüz yani açıkçası bu gidişle abi zor biraz ya. Niye zor diyeceksin? Çünkü ülkenin ekonomik durumu harbiden de çok kötü. Alım yok, ticaret yok. İnsanların çoğu parasını borsaya yatırmış. Herkes borsada faiz öneriyor şu an. Alım satım ticaret durmuş. Yani genel olarak bir yerel seçimden sonra bakacağız inşallah. Bir devalüasyon olacak gibi duruyor.
Siz ne işle uğraşıyorsunuz? Niye ümit yok bu kadar?
Biz otomotiv sektörü, yedek parça. Bizim işlerde sorun yok ama genel olarak otomotiv sektörü durgun. Alım satım durdu. Yani ticaret var, ticaret yok yani ev alım satımı durdu. Malatya'da yaşıyorum ben, İstanbul'dayım şu an. Yani Malatya'nın durumu iyi değil açıkçası. Ama genel olarak nasıl olur bilmiyorum. Seçimden sonra inşallah bir şeyler olsun.
Umut var mı?
Abi ha. Umudum yok ya açıkçası. Biz umudumuzu kaybedeli yıllar oldu abi.
Depremden sonra biz umudumuzu kaybettik. Psikolojik tedavi görüyoruz.
Yani daha psikolojiyi düzeltemedik, ekonomiyi nasıl düzeltelim?
Psikolojimiz çok bozuldu depremden sonra ve şehrimiz hala yıkık virane bir şekilde. Valla biz toparlanması bir 10 sene rahat sürer. Ama biz yani yorulduk artık.
Deprem bizi çok etkiledi abi. Çok hem psikolojik ve hem maddi manevi çok
Ya tövbe eder, iman edersiniz ya da güme gidersiniz.
Bu işler artık öyle bir duruma geldik. Herkes tövbe etmeye başladı.
Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacaksınız?
Zaten kazanıyorum. <laughs> Şu an çalışıyorum.
Peki yetiyor mu?
Bekar olduğum halde yetmiyor tabii ki. Yetmiyor.
Yani aslında bir ekonomik özgürlük sayılır mı bu, sayılmaz mı?
Ya tabii ki genel anlamda bakılırsa sayılmaz. Evet, benim gibi bekar birisi bile geçinemiyorsa evlilere Allah kolaylık versin diyorum.
Peki geçinmeniz için ne kadar bir para ihtiyacınız var?
Vallahi şu an şimdi şöyle, maaşlara gelen zam diyelim ki %30 geliyor ama diğer başka şeylere %150 geliyor. Bu sefer ne olur? İpin ucu kaçıyor. Yani.
Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacaksınız?
Vallahi abi ekonomik özgürlüğümüzü bizim hani şu an kazanmış olmamız lazım normalde. 18 yaşındayım ben. Ama kazanamadık maalesef. Yani inşallah en yakın zamanda kazanırız abi.
Peki öğrenci misiniz?
Öğrenciyim abiciğim.
Okul bittikten sonra çalışmaya başladığınızda maaşınızla ekonomik özgürlüğünüzü kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yok abi, gram düşünmüyorum. Kazanamayız da zaten bu şekilde. Yani ama inşallah hani olacak ya. Olacak, düzelecek yani.
Geleceğe dair umut var mı?
Umut var abi. Umut önemli.
Ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacaksınız?
Hiç kazanamayacağım gibi düşünüyorum abi ben ya.
Neden?
Bilmiyorum, bu yaşam şartları falan olsun. Gerçekten zor ya.
Öğrenci miyiz?
Aha, öğrenciyim evet.
Okuduktan sonra bir işe girip ekonomik özgürlük kazanmak mümkün mü sizce?
Mümkün de ben kendimde pek o geleceği göremiyorum.
Gelecekten biraz umutsuz muyuz?
Evet, ben direkt zaten kötümser bir insanım. Biraz da umutsuzum. Bu Ha?
Ne yapacağız peki?
Yaparım bir şeyler ya.
Bakacağız diyoruz.
Günler, aynen.
Arkadaşına da soralım. Sizce siz ekonomik özgürlüğünüzü ne zaman kazanacaksınız?
Arkadaşıma katılıyorum yani ya. Ekonomik özgürlük artık zor gibi gözüküyor abi ya. Yani sen çalışsan da hani memur olursun. Memuriyette abi İstanbul şartlarında belip tutsan işte etsen zor abi zaten.
Yani aslında aldığımız para ekonomik özgürlüğü karşılamıyor mu?
Karşılamıyor abi, yok. Ben öyle düşünüyorum yani ya.
Ne yapacağız peki?
Vay, yapacak pek de bir şey gözükmüyor ya.
Bir yolu yok mu?
Bir yol yok gibi gözüküyor abi vallahi. Bilmiyorum ama.
Umutsuzsun sen de.
Abi aynen.